Herkese merhaba arkadaşlar. Pro Players'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Ben bir adam alıyorum Sefa. Alamadım. Adam kaçtı. Sen neredesin oğlum? Ha, al. Bak bak. Buraya item attım. Bak gel gel al onları aynen. Giy zırhını. Alaskan Village attım hep değil. Bak buradayım oğlum. Bak buradayım işte. Arkandayım. Gel. Tekne. Ama tekneyi alma at. Bir şey yaramaz. Onları al. Orada bayağı bir sandık var. <laughs> Ya. Niye oğlum? Ben saf mıyım? Ben üsttekileri de alıyorum. Ben üstteki chestleri alırım. Sen o ben full. Ben Iron Man'im. Taş kılıcın var mı? Taş kılıç. Balta mı kılıç mı o elindeki? Tamam onu kullan. Sadece çocuk iki tane chest açmış ya. Sefa gel bir senin durumuna bakacağım bir. Kal olduğun yerde bakacağım bir durumuna. Evet tamam. Bana bak bir. Tamam buradayım. Arkandayım. Bak. Şunları giy tamam, full iron olacağım. Yay al.
Ben sana atmadım ki oğlum onları. Boşa attım oğlum. Saçma sapan item. Zincir. Oğlum sen iron'ları giysene. Ben sana bir sürü demir attım oraya. Evet. Ayakkabıyı da giy. Bir daha zinciri giydin oğlum. Heh, tamam. Gel. Şöyle. Ben bunun arkasındaki chest'i aldım. Almış. Gel takip et beni. Şey yemek. Çakmak lazım mı? Attım bir tane. Oltayla vurdum. O çakmağı al lan. Arkandayım. Yemeği aldım sadece. Hoppa. Bak buradayım. Gördün mü? Gel. Oraya gidilmiyor yalnız. Oğlum oraya gidilmiyor.
Adam yok ki önümüzde, nasıl? Boşa mı savaşacağız oğlum? Tavukla vuruyorum oğlum. Gel. Onu aldım o sandığı. Ya tekne bir işe mi yarayacak? Burada su yok ki. Buzda mı süreceksin oğlum? Ne yapacaksın? Su. Oğlum hepsi bomboş lan, gel. Oğlum almışlar, gel. Tavukla vuruyorum, tavuk. Gel gel, patatesle vuruyorum. Al. Aa, bende de yokmuş ki. Bende sadece bir tane. Evet, yarım kalp.
Kapatmayı düşünmüyor musun artık?
Ya bomboş oğlum ya. Gel. Bomboş hepsi. Adamlar buraları yakmış. Gel. Aa, bir dakika sonra deathmatch başlayacak. 4. Bizle beraber 4. Zaten. Bakıyorum şu an zaten. Abi hepsine bakıyorum işte ya. Bunda da var. Şunu da alayım. Oğlum deri ceket mi giyeceksin? Ne yapacaksın? Eskiden benim düşünce de öyleydi. Adamlar almasın. Ben de çok uzun zamandır Sefa, Golden Apple'ı niye? Golden Apple'ı niye? Ha desene onu. Ben şu adama saldırıyorum yanımızdaki. <laughs> Sen al hepsini diyor çocuğun rahatla bak. Aa, adamda diamond kılıç var. Ben nasıl alayım ikisini birden? Kit. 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 Oha, bir tanesinde hack var. Speed hack.